Ben sene başından beri düzenli olarak planlı şekilde çalıştım. Rehber öğretmenim de bana bu konuda çok yardımcı oldu. Öğretmenlerim çok yardımcı oldular. Olabildiğince destek olmaya çalıştılar. Önemli olan düzenli ve planlı çalışmak. Onun haricinde çalışma saatinin aslında çok bir önemi yok. Çünkü öğrencinin kapasitesine göre, işte çalışmanın verimliliğine göre ders saati değişir zaten ama siz çalışırken, yani diğer öğrenciler çalışırken sosyal hayatlarına da önem versinler. İşte gezsinler, dolaşsınlar, bisiklete binsinler. Ben çok bindim. <laughs> Benim şimdiye kadar hiç telefonum olmadı. Yani akıllı telefonda, tuş telefonda hiçbir şekilde telefonum olmadı. Sosyal medyam da olmadı. Bu gerçekten öğrenciyi çok yani kötü yönde etkileyen şeyler bunlar. İşte telefon, sosyal medya çok fazla vakit alıyor. Aslında farkına varmıyorlar ama çok fazla vakit geçiriyorlar. Ve yani bu konuda ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Ailem de çok bilinçli davrandılar bu konuda. Beni destekleyen okul idarecilerim, müdürümüz, müdür yardımcımız, rehber öğretmenim, öğretmenlerim, Edirne'deki öğretmenlerim, buradaki öğretmenlerim, ailem, hepsine çok teşekkür ederim.
Aile başarı işini sadece çocuğa bırakmamalı. Yani bu bir ortak üretim bir şey. Yani kendi üstüne düşen şeyi yapmalı. Ailenin üstüne düşen en önemli şey de bence çocuğa düzgün bir ortam sağlaması. Mesela hafta içi kendim televizyon izlerken çocuğa hadi sen odana git ders çalış falan demiyorum. Bizim evimizde mesela cuma cumartesi günleri hariç televizyon açılmaz. Veya işte internet kullanımı konusunda denetimin sağlanması vesaire. Yani çocuğa ders çalışabilmesi için sessiz, huzurlu bir ortam sağlanması bence önemli bir şey. İşte sık sık misafir ağırlamak, sık sık eve misafir gelmesi falan gibi şeyler olumsuz etkileyebiliyor çocuğun çalışma ortamını. Bunun dışında çocuğun üstünde çok büyük bir baskı oluşturmamak. Yani illa şu olsun, illa bu kadar puan al, illa işte şu kadar net çıkart falan gibi. Onun yerine hani çocuğa neyi neden başarması gerektiği, neyi nasıl yaparsa daha güzel olacağı şeklinde bir takım bilebildiği kadar tabii kendi tecrübesi veya bilgisi dahilinde rehberlik hizmeti vermesi. Yani en güzel şey bu olur herhalde diye düşünüyorum.
Karasu İmam Hatip Ortaokulu olarak 2023 LGS'de 500 tam puan Türkiye birincisi olan öğrencimizi çıkartmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bunda emeği geçen öğretmenlerime, idarecilerime, rehberlik servisime çok teşekkür ediyorum. Bu bize şunu kanıtladı.
Eğitimin üç ayağı var. Bunlardan bir tanesi okul, bir tanesi öğrenci, bir tanesi de veli, yani aile. Bunların üçü birbirleriyle güzel bir şekilde çalışırsa başarılı kendiliğinden gelir. Bize bunu bu birincilik göstermektedir. Aynı zamanda bu okul, Karasu İmam Hatip Ortaokulu tabii ki ilk defa Türkiye birincisi çıkarmadı. TEOG'da da iki tane Türkiye birincimiz vardı. Artık bir gelenek haline geldi. Bu geleneğin devam etmesini arzuluyoruz. Emeği geçen herkese, özellikle öğretmenlerime, velilerime, okul idareme teşekkür ediyorum.